Kanka bak sonunda bir tane odun bulmayı başardım.
Lanet olası, bula bula bunu mu buldun ya?
Abi başka odun yok, ben ne yapayım? Ayrıca sen neden bu kadar sinirlisin ya?
Oğlum kıza dumanla mesaj gönderiyordum. Selamın seli gideceğine sonu gitti. Yanlış anlayacak şimdi.
<laughs> Eee sen bugün ayvayı yedin desene.
Lan boş boş konuşma da odun getir odun. Lanet olası köpek.
Ya abi nereden bulayım? Yok işte, anlamıyor musun? Kendimi mi yakayım ya?
Eğer bulamazsan son çare o olacak bal beyinli.
Abi gökyüzüne bak istersen, senin kız bir şey yazdı galiba.
Hani, hani lan nerede? Ee, S G ne demek lan?
Sanırım gelecekteki insanların kullandığı bir tür kısaltma galiba, küfür etmiş.
Hepsi senin yüzünden, geberteceğim seni.
Koş lanet olası köpek, koş.
Aa selam güzellik. Cennete tadilat mı acaba yeryüzüne inmişsiniz de.
Sen kimsin abi ya? Sevgilinin baba engelli.
E, ne oldu foton gitti?